Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Özdilek'e gidiyoruz ve mahallemiz Beyciler Mahallesi. Evet, gidiyoruz arkadaşlar.
Ben de buradayım.
Orada evet, kanalımızın sahibi.
Az daha gidiyordum.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz Özdilek'imize doğru.
Yaklaştık arkadaşlar.
Yaklaştık. Evet maymun. Gidiyoruz. Bu arada biz de giderken abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın burnumu deldirdim arkadaşlar. Burnumu deldirdim. Yeni deldirdik.
Gidiyoruz. Evet. Şöyle gidiyoruz. Şuradaki Özdilek hemen biliyorsunuzdur. Gidelim. Bu arada arkadaşlar kardeşimin kanalı, çok seviyorum. Şimdi kanalın adını da Ah Ufaklık Ah. Abone olmayı, like atmayı unutmayın yani.
Hayır.
Gidiyoruz.
Şimdi şurada geldim.
Şuradaki Özdilek arkadaşlar. Bilenler bilir, Beyciler Mahallesi.
Yani ben de buradayım arkadaşlar.
Ya?
Beyciler Mahallesi. Elinize elini tutarım.
Şunun üstünden geçeceğiz az önce.
Kışının baba. Kışın baba değil.
Gidiyoruz arkadaşlar. Şuradaki Özdilek.
Bu.
Evet arkadaşlar, şuradaki Özdilek. Gidiyor. Şu köprüden geçmek çok zor şuradaki. Şimdi oraya gidiyoruz arkadaşlar. Şuradaki Özdilek'e gidiyoruz. Arkadaşlar bizim Özdilek şeydi, turuncuydu, yanları mor olmuş. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar.
Gel.
Geçiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar. Gidiyoruz ve Özdilek'imize geldik. Şimdi girince açacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar.
Pişmişim anne.
Gördüğünüz gibi.
Pişmişim.
Bak pişmiş baniye arkadaşlar.
Cim bom bom. Bizim asımızda.
Ne yapıyorsun oğlum? Evet arkadaşlar, geldik neredeyse.
Anne ben büyüdüm ama birazcık yapıyorum. Ama ablam bizi.
Gidiyoruz. Arkadaşlar, girince bitiririm büyük ihtimal.
Abi nereye? Gelin.
Evet arkadaşlar. Öz dileğimize gidiyoruz. Sağımız, solumuz, sağımız, solumuz. Geçiyoruz. Evet, giriyoruz.
Sağ sol, sağ sol, sağ sol.
Ve arkadaşlar bay bay. Burada bitiriyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay.